Fenerbahçe, Galatasaray karşısında bir puanı doksan artı beşte Jhon Duran'ın golüyle bir puanı kurtardı. Sarı lacivertliler bu golle yenilmezlik serisini on iki maça çıkardı. Süper Lig'de bu sezon oyuna sonradan dahil olan oyuncuları en fazla gol atan takım Domenico Tedesco ile Fenerbahçe oldu. Talisca x üç, Duran x iki, Brown x bir, Szymanski x bir, En-Nesyri x bir. İşte son on beş dakika golcüleri Sarı lacivertliler yine Alman teknik adamla bu sezon Süper Lig maçlarının son on beş dakikalık bölümünde en fazla gol atan takım. Jhon Duran iki, Talisca iki, Youssef En-Nesyri iki, Archie Brown bir, Sebastian Szymanski bir. Ali Gürbüz'ün ifadeleri. Fenerbahçeli yönetici Ali Gürbüz derbiden sonra şu ifadeleri kullandı. Bugünkü maçın sonucunda anladık ki rakibimiz beraberlik için gelmiş. Önemli bir tespitimiz var, futbol dünyada her yerde ayakta oynanır. Tıpkı bizim oyuncularımızın yaptığı gibi. Bizim oyuncularımızı tebrik ederim. Ayakta kaldıkları ve mücadeleyi son ana kadar sürdürdükleri için. T E D E S C O aynı fikirde değildi. Basın toplantısında ise Ali Gürbüz'ün sözleri Domenico Tedesco'ya soruldu, rakip yerden kalkmadı dedi. Favori gösteriliyordunuz. Fenerbahçe, favori olarak o cesareti gösterdi mi? Rakibin yerden kalkmaması işinizi zorlaştırdı mı? Maç içinde olanlar Alman teknik adam ise Fenerbahçe yöneticisiyle pek aynı fikirde değil gibiydi. Yerde yatmak ve zaman geçirmek futbolda izin verilen bir şey. Bu iyi bir gösterge, bu bizi önemsedikleri anlamına geliyor. Bunun üzerine çalıştık. Galatasaray tabii ki Fenerbahçe'yi önemsediği için böyle oynadı. sekiz hafta önce bizi bu derece önemsemiyorlardı.